Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli Merkez Çukurpınar Köyü. yüz on üç ada altmış dokuz parsel iki bin yedi yüz altmış bir metrekare. Yeri ve konumu harika, şahane bir tarla. Tarlamızın resmi yolu mevcut. İçerisinde su mevcut. Çukurpınar köyüne bin sekiz yüz metre mesafede, Kırklareli'ne yirmi iki kilometre mesafede. Etrafında birçok çiftlikler mevcut. Arazimizin yüz elli metre üst tarafında bungalov tatil köyü şu an kurulmaktadır. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Kırklareli Merkez Çukurpınar Köyü'nde doğayla iç içe, manzarası şahane, elektrik ve suyu bulunan iki bin yedi yüz elli metrekare tarla fırsat fiyata.